Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin Allah'ın izniyle gayba yönelik bildirdiği bazı haberler. Bediüzzaman'ın yazdığı eserlerde geleceğe dair pek çok olayın işareti bulunmaktadır. Said Nursi Hazretlerinin ileriye yönelik haber verdiği bu bilgiler, Allah'ın olacak birçok olayı kendisine ilham etmesiyle mucizevi şekilde gerçekleşmiştir. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri kendisinden 40-50 yıl sonra deccaliyetin etkisini arttırıp, Müslümanlara baskının şiddetleneceğini ve zulmün artacağını anlatmıştır. Şu zamanda bir adamın bir günahı bir kalmıyor. Bazen büyür, sirayet eder, yayılır, yüz olur. Bu zamanda hususan 40-50 sene sonra seyyiye, fenalık işleyenin üstünde kalmaz. Belki milyonlar nüfusu İslamiye'nin hukuklarına tecavüz olur. 40-50 sene sonra çok misalleri görülecek. Bediüzzaman Hazretleri bu hutbesinde İslam aleminin kendisinden 40-50 yıl sonraki durumuna yönelik çok önemli açıklamalar yapmıştır. 1960 yılında Hakk'ın rahmetine kavuşan Üstad Hazretlerinden 40-50 yıl sonrası ise 1960 artı 40 2000, 1960 artı 50 2010 tarihlerine işaret etmektedir. Gerçekten de Üstad'ın da mucizevi bir biçimde tarihini net olarak haber verdiği gibi, Deccaliyetin etkisi 2000'li yıllarda artmıştır. İslam alemi 2000'li yılların başından beri şiddetli çatışmalar, anarşi, terör ve masumların katledilmesi gibi Deccaliyetin görev başında olduğunu gösteren belaların etkisi altındadır. Başta Afganistan ve Irak olmak üzere Müslüman ülkeler işgal edilmiş, birçok İslam ülkesinde zalim melikler halka akıl almaz zulümler uygulamışlardır. Hususan 40-50 sene sonra belki milyonlar nüfusu İslamiye'nin hukuklarına tecavüz olur. 40-50 sene sonra çok misalleri görülecek.
Bak deccaliyet demek ki gücünü gittikçe artıracakmış. Acı gittikçe artacakmış. 40-50 sene sonra İslam alemine milyonlarca kişiye yönelik olacak şekilde büyük zulüm yapılacak diyor. Ve örneklerini göreceksiniz diyor. Afganistan işgali, Irak'ın işgali, efendim Libya'daki olaylar, Fas, Tunus, Cezayir'deki olaylar. Bak çok net ve net tarih vermiş.
1971 olaylarını haber vermesi. Bediüzzaman Hazretleri Kur'an ayetlerindeki ebcedlere dayanarak 1971 yılında meydana gelen sosyal olayları 20 yıl öncesinden haber vermiş ve söyledikleri eksiksizce gerçekleşmiştir.
Felak suresinin 3. ayetinde karanlık çöktüğü zaman kısmının ebced değeri 1971 yılını vermektedir. Bediüzzaman da sözünde 1971 yılına şöyle dikkat çekmiştir. Eğer beraber olsa miladi 1971 olur. O tarihte dehşetli bir şerden haber verir. 20 sene sonra şimdiki tohumların mahsulü ıslah olmazsa elbette tokatları dehşetli olacak. 1971 yılında bilindiği gibi Türkiye bir askeri darbenin eşiğine gelmiş, muhtıra verilmiş ve bu olaylar ülkemizin siyasal ve toplumsal tarihini derinden etkilemiştir. Bu olayın ardından anarşi, terör ve korku dolu bir dönem başlamıştır. Bediüzzaman Şualar Risalesini 1936-1949 yılları arasında yazmıştır. Dolayısıyla Üstad, 1971 yılında meydana gelecek sosyal olayları yaklaşık 35 yıl öncesinden haber vermiş ve söyledikleri tek tek gerçekleşmiştir. Avrupa Birliği'nin oluşacağını haber vermesi ve sonrasında İslam ahlakının hakimiyetini müjdelemesi. Bediüzzaman Hazretleri 1911 yılında hazırlattığı Münazarat adlı eserinde 46 yıl sonrasında temelleri atılacak olan Avrupa Birliği oluşumunu haber vermiştir. O vakit eski Said demiş, Osmanlı hükümeti Avrupa ile hamiledir. Avrupa gibi bir hükümeti doğuracak. Avrupa'da İslamiyet'e hamiledir. O da bir İslam devleti doğuracak. Şeyh Bahide söylemiş. O allame zat demiş. Ben de tasdik ediyorum. Bediüzzaman Avrupa Birliği'ni haber verirken aynı zamanda ahir zamanda İslam ahlakının hakimiyetini de müjdelemiştir. Avrupa'da İslamiyet'e hamiledir. O da bir İslam devleti doğuracak. Komünizmin yıkılacağını bilmesi. Bediüzzaman'ın ileriye yönelik olarak verdiği haberlerden bir diğeri ise, kendi zamanından neredeyse 80 sene sonra vuku bulan SSCB'nin ve komünizmin yıkılması olayıdır. Said Nursi, yıllar önce kimsenin hayal bile edemeyeceği bu olayı bir Rus askerine şöyle açıklamıştır. Asya'da, alemi İslam'da üç nur birbiri arkasında görülüyor. Siz de birbiri üstünde üç zulmet, zulümat, karanlık görülmeye başlayacaktır. Şu perde-i müstebidane yırtılacak, takallüs edecek, ben de gelip burada medresemi yapacağım. Rus askeri, heyhat, şaşarım senin ümidine. Bediüzzaman, ben de şaşarım senin aklına. Bu kışın devamına ihtimal verebilir misin? Her kışın bir baharı, her gecenin bir neharı vardır.